Çok güzel eğleneceğiz burada bugün, merak etmeyin. Ve mesajlarımız var efendim. Mesajlarımızı ben sizlere okuyacağım plaket törenimizden hemen önce. Orhan Hoca'yı görmem lazım. Bana kendini gösterirse sevinirim. Sayın Valim, değerli protokol, kıymetli hemşerilerim, çok kıymetli Drahnalılar. Drahnader tarafından organize edilen geleneksel Drahna Keşkek Festivali'ne Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki çalışmalar nedeniyle üzülerek katılamıyorum. Drahnader tarafından yıllardır düzen
Evet. Hangisi? Daha böyle
Rabbimize hayırlı uğurlu olsun. Kulağıma
Yıllar sonra yine bu güzel organizasyonda birlik beraberliğin en güzel örneğini bugün burada veriyorsunuz. Hepinizi tebrik ediyoruz. Bu güzel organizasyona katkı sunan burada çok değerli sponsorlarımız var. Drahnader Başkanımız başta olmak üzere destek veren Barfet yönetimimize, emeği geçen herkese huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyoruz. Keşkek bir vesile. Önemli olan bir araya gelmek, kültürümüzü burada genç kuşaklarımıza, çocuklarımıza aktarmak ve birlik beraberliğimizi, dayanışmamızı, kardeşliğimizi daha da kuvvetlendirmek için buradayız. İnşallah uzun yıllar devam eder. Türkiye'miz tabii 22 yıl önceki Türkiye değil. 22 yıl öncesini de hatırlıyoruz, bugünü de hatırlıyoruz. Nereden nereye geldiğimiz, ne büyük eserlere kavuştuğumuz ortada. İnşallah gelecekte o eseri de memleketimize kazandırmanın gayreti içerisinde oluruz. Bartın'ımız son yıllarda çok önemli eserlere sahne oldu. Üniversitesinden Orta öğretiminden, ilkokulundan lisesine varıncaya kadar çok sayıda eğitim kurumunu Bartın'a kazandırdık. Altyapı projelerini kazandırdık. Yine Bartın'ımızda 4 tane baraj Bartın'ımıza kazandırdık. Sel tehlikesinden Bartın'ı koruyabilmek için bunları gerçekleştirdik. Gençlerimiz için spor tesisleri beldelerimizden, ilçelerimizden il merkezine varıncaya kadar hep bunları gerçekleştirdik. Yolcu limanımızdan tutun da karayollarımızın, duble yolların tünellerine varıncaya kadar organize sanayi bölgemizde yeni fabrikaların getirilmesine ve istihdamın artırılmasına varıncaya kadar. Yıllardır Bartın'ımız göç verdi. Ama 2007'den itibaren artık nüfusu azalan değil, nüfusu artan iller konumuna geçtik. Tabii biz burada huzur içerisinde kardeşçe vakit geçirebilirken maalesef dünyada bir soykırım gerçekleşiyor. Dünyanın gözü önünde Filistin'de 7 Ekim'den bu yana Gazze'de 40 binden fazla insan şehit edildi. Bunun 20 bine yakını kadın ve çocuklardan oluşuyor. Maalesef bu soykırımı uluslararası kuruluşlar önleyemedi. Etkisiz kaldı. Sayın Cumhurbaşkanımız bunu her defasında ifade ediyor. Uluslararası kuruluşların dünyanın sorunlarına, insanlığın sorunlarına cevap veremediğini hep söylüyor. Dünya beşten büyüktür. Uluslararası sistem bir revizyona tabi tutulmalıdır derken hep bugünlere işaret ediyor ve etmeye de devam ediyor. Maalesef 7 Ekim'den bu yana Uluslararası Adalet Divanı'nın İsrailli yöneticiler hakkında verdiği tedbir kararına rağmen soykırım devam ediyor. Mahkeme kararı, Uluslararası Adalet Divanı'nın kararı uygulanmıyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısının yakalama kararı çıkardığı bir kişi Amerika'nın kongresinde konuşma yaptırılıyor ve maalesef ayakta alkışlanabiliyor. İşte o ayakta alkışlayanlar o bebek katilinin suçuna ortak olanlardır. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tarihi bir karara imza atıldı. Amerika Birleşik Devletleri'nin kongresinde o soykırımı alkışlayanlar, soykırım suçlusunu ayakta alkışlayıp o suçu tasvip edenlere karşı, o kongrede ayağa kalkan kongre üyelerine karşı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin üyeleri, milletvekillerimiz bir karara imza atarak o kararı kınadılar ve Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekillerimiz dünyaya bir demokrasi dersi verdi, insan hakları dersi verdi. Biz milletvekillerimizle, meclisimizde de gurur duyuyoruz. Türkiye olarak dünyada adaleti, hakkaniyeti savunmaya devam edeceğiz inşallah. Önümüzde 4 yıl seçimsiz geçecek bir dönem var. İnşallah bu dönemi O etrafımızdaki savaşlardan kaynaklanan, pandemiden kaynaklanan, 6 Şubat'ta karşılaştığımız dünya tarihinin en büyük depreminden kaynaklanan ekonomik sıkıntıları hızlı bir şekilde aşacağız. Nasıl 2002'de enflasyonu çift haneli devralmıştık. Batan bankaların dönemini hatırlıyoruz. Emekli maaşının dahi ödenemeyeceği günleri IMF'den 1,5 milyar dolar alabilmek için nasıl tavizler verdiğimiz günleri hatırlıyoruz. O sıkıntılı günlerden biz ülkemizi çıkardık. Şimdi inşallah önümüzdeki 4 yıllık süre içerisinde seçimsiz geçecek, istikrar içerisinde geçecek bu dönemde o enflasyonun artışından etkilenen vatandaşlarımızı, emeklimizi, işçimizi, memurumuzu alım gücünü artıracak şekilde politikalarımıza inşallah devam edeceğiz. Bundan hiç şüpheniz olmasın. Ülkemizi yine istikrarlı kalkınma hamleleriyle kalkındırmaya devam edeceğiz. Altyapısından üst yapısına varıncaya kadar hemşehrilerimizin şehirde köyde daha müreffeh yaşayabilmesi için çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Önce insan demeye devam edeceğiz. Hep bugüne kadar 22 yıldan bu yana önce insan dedik. İnsanı güçlendirmemiz lazım. Eğitime önem vermemiz lazım. Sağlığa önem vermemiz lazım. Sosyal politikalara önem vermemiz lazım dedik ve insanımızı güçlendirmek için çalıştık.